Merhaba arkadaşlar. Bu akşamki konumuz saha teşkilatına yapılan sınavları en hızlı şekilde, en güvenilir nasıl yapabiliriz? En hızlı şekilde nasıl değerlendirilebiliriz ve nasıl arşivlenir? Ee, veya saha teşkilatından satış tahmini, anlık satış tahminleri veya anlık geri beslemeler almak için nasıl bir yöntem izlenebilir? Bunun için elbette herkesin kendince uyguladığı birçok yöntemler vardır. Benim bu konuda beğendiğim ve sıkça kullandığım iki tane uygulama var. Bir tanesi Google Form. Evet, görüldüğü gibi burada. Ee, bundan bu akşam bahsetmeyeceğim. Bu şekilde bir seçenek geliyor karşınıza. Sorular geliyor, yanıtlar geliyor ve yanıtları hızlıca analiz edebileceğiniz bir platforma dönüşüyor. Diğer ise SurveyMonkey üzerinden. Her ikisini de kullanıyorum ama sorunun tipine, efendim söyleyeyim, e, alacağım geri beslemelere göre, çünkü her ikisinde avantajları var. Avant, en avantajlı olanını ben kullanıyorum. Bu akşam size bahsedeceğim e, uygulamalardan bir tanesi, birincisi daha doğrusu SurveyMonkey. Bunun üzerinde dediğim gibi sınav yapabilirsiniz. Anlık geri besleme alabilirsiniz. Aylık veya haftalık satış tahminlerini buradan alıp hızlıca analiz edebilirsiniz. Yapacağınız şey SurveyMonkey'e abone olmanızdır. Üyelik ücretsiz, on kişiye kadar da herhangi bir ücret talep edilmeden buradan istediğiniz e, anketi, istediğiniz sınavı yapabiliyorsunuz. İlk yapacağınız şey yeni oluştur diyoruz. Sıfırdan başla. Birçok parametre var, şimdi girmeyeceğim. Bana şimdi yeni bir sınav sayfası açılacaktır. Ve sorular çoktan seçmeli mi, onay kutuları kutucuklar şeklinde mi olacağını burada işaretleyeceğiz. Ama önce mümessilin adını, soyadını ve bölgesini bir yazalım. Evet. Temsilcinin adı diyelim. Dedikten sonra hemen bu bir soru değil. Ne olsun? Ee, zaten Ali bizim Vermetek firmasının mümessilleri. Veli, Selami. Bunu artırabilirsiniz. İstediğiniz sayıya açmışken de Recep, Şaban, Ramazan. Evet. Mümessil isimlerini yazdık. Kaydet diyor. Dikkat edin, bu bir soru değil. Bu soruya puan ver dersek bu bir soru haline gelecektir. Bu bir soru değil. Bu bir bilgi. Bilgiyi topluyoruz önce. Onun için kaydet diyoruz. Öyle bir isim gelecek. Bunlardan birini işaretleyecek. Yeni sorumuz bölgesini yazalım. Bölgesi. Çünkü bölge performansını ölçeceksek şayet bölgesi ne olsun bölgesi? Efendim söyleyeyim, Ankara olsun. Ankara. <clears throat> İzmir, Trabzon. Evet, bize her yer Trabzon diyoruz. Bunu da işaretledikten sonra evet, adını soyadını öğrendik, bölgesini öğrendik. Şimdi sorularımıza geçelim. İlk sorumuz aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hangisi doğrudur? Bildiğim yerden gideyim. Aklıma gelen sülbaktam ampisilin güçlü bir ağrı analjezik, analjezik diyelim bize yani. Analjeziktir. Evet. Kinolon, kino, kinolon bir antibiyotik grubudur. Grubudur. En güçlü ateş düşürücü klavye, klavye ne olsun? Amlodipindir diyelim. Tabi burada doğru şık belli. E, kinolon bir antibiyotik türevidir. Bunu bir önce bu soruyu etkinleştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Puan verir hale getiriyoruz. Burada doğru cevap, doğru şık B şıkkı olduğu için iki soracağımız için buna elli puan veriyoruz. Kaydet diyoruz. Karşımıza böyle yeni bir soru. Bir de çoktan seçmeli değil, onay kutucuklu. Doğru olan şıkkı işaretleyelim lütfen. İşaretleyelim lütfen. Ne olsun? <clears throat> Yine oradan gidelim. Amlodipin bir kalsiyum kanal blokeridir diyelim. Efendime söyleyeyim. Klaritromisin Makrolid grubu bir antibiyotiktir. İki, iki soru. İkisi de doğru bunların. İkisi de doğru. Buraya yirmi beş puan verelim. Buraya da yirmi beş verelim. Ve sınavımızı tamamlamış olalım arkadaşlar. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra e, önce bu doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık bir check edelim. Bir bakalım, kontrol edelim daha doğrusu. Şey, ifadesi yanlış oldu. Adım Ali. Trabzon bölgesindeyim. Trabzonluyum. E, doğru olan hangisiydi? Evet. Sulbaktam ampisilin bir antibiyotiktir arkadaşlar. Amlodipin de bir antihipertansiftir. Yanlış çünkü. Evet, amlodipin bir kalsiyum kanal blokeri de doğru. Klaritromisin makrolid grubu bir antibiyotik doğru. Evet, bakalım yüz verirse sınav şeyini biz, evet, yüz verdi. Bundan sonra yapılacak tek şey yanıtları topla diyoruz. Yanıtları topla dedikten sonra anketleri diledi diyor ki burada birçok yöntem var. Hiç detaya girmeyeceğim. Burayı tıklıyoruz. İster elektronik posta ile ister herhangi bir linkle. Linki buradan alıyoruz. Ben daha çok linki tercih ediyorum. WhatsApp üzerinden gönderiyorum. Şuna kopyala diyorum. WhatsApp üzerinden grubumu seçerek buradan linkimi gönderiyorum. Bu kadar basit. Ondan sonra kısımlara geldiğimiz sonuçta analiz, analiz et kısmına tıklıyoruz. Sınav bittik, bittikten sonra burada bireysel yanıtlar var. Hemen bireysel yanıtlara tıklıyoruz. Kimse yanıt vermediği için burada herhangi bir şey e, gözükmüyor. Ama yanıt verdikten sonra da burada isimler açılıyor. Dosyayı dışa aktar diyoruz. Ondan sonra da herkesin sınav sonuçlarına bu şekilde ulaşmış olabiliyoruz. E, hızlıca isterseniz bir tane daha yapabiliriz. Yine buraya geliyoruz. Yeni anket oluştur diyoruz. <clears throat> Sıfırdan başla. Temsilci diyelim. Hızlıca geçelim burayı. Temsilci adı. Bir kişi, bir Ali, Ali olsun. Bir Ali, Ali, işte Veli, Selami. Tek bölgeyim. Ben üç tane de arkadaşım var. Detaya şeye girmiyorum. Efendim söyleyeyim. Ne olsun? Gariban. Gariban.
Tabletten bu hafta kaç kutu eczane siparişiniz olur dedikten sonra buraya evet herhangi bir şey on yazabiliriz. yirmi, otuz. Evet, sınav bir şey bitmiştir. Bunu bir bu bir şey de değildir. Not haline de getirmiyoruz bunu. Sınav değil. Evet. Bunlardan birini arkadaşımız işaretlediğinde kaydet. Yine aynı şekilde yanıtları topla ve gönder dediğimizde sonuçlar bize gelecektir. Kolay, pratik, hızlı bir yöntem, sağlıklı bir yöntem. Hızlıca analiz yapılabiliyor. Excel'e atıp oradan Excel'den sonra Pivot Table'da arzu ettiğiniz tüm sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. E, fakat bunu kullanabilmek için bunun üzerinde biraz çalışıyor olmanız lazım. E, daha sonraki eğitimlerimizde Google Form'dan bahsedeceğim ve Google Form'da da uygulamalarla ilgili örneklerimiz olacaktır. Görüşmek üzere, kolay gelsin. Umarım fayda sağlamıştır veya sağlayacaktır.